Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, kin ve adavet Allahü Teala Hazretlerinin hiç hoşuna gitmeyen kötü fiiliyatlardandır. Kindar ve adavet sahibi olan bir insan bütün amellerini yok etmiş olur. Kin güden ve insanları kıskanan bir mümin ne kadar amel işlerse işlesin, sonbaharda bir ağacın yaprakları nasıl sarardıktan sonra hep birden dökülüyorsa, onun da güzel amelleri o şekilde yok olur gider. Hazreti Muhammed Aleyhisselam bir gün Mescid-i Nebevi'de otururken şöyle diyor: Cennet ehli birisini görmek isteyen varsa kapıdan içeri girecek adama baksın. Ve içeriye bir insan giriyor, yeni abdest almış, sakallarından su damlar olduğu halde. Herkes ona bakıyor, dikkat ediyor. Çünkü o adam hiç kimsenin ciddiye aldığı birisi de değil. Yani sıradan bir Medineli, sıradan bir sahabe, öyle sahabenin ibadet bakımından üst kademelerinde olan birisi de değil. İkinci gün yine Peygamber Efendimiz cennet ehli olan birisini görmek isteyen varsa kapıdan girecek birisi o insana baksın. Ve yine aynı kişi geliyor. Ve herkes daha taaccüp ediyor. Allah Allah, nasıl olur? Üçüncü gün yine Peygamber Efendimiz cennet ehli birisini görmek isteyen varsa şu anda kapıdan içeri girecek adama baksın. O cennet ehlidir. Ve aynı insan giriyor, aynı sahabe. Bütün Medineli müminlerin, sahabelerin hiç dikkate almadığı, belki sıradan insan gibi gördüğü bir sahabe giriyor. Ve aynı sahabe. Abdullah bin Amr çok dikkatini çekiyor bu iş ve bu giren sahabeyi takip ediyor. Evini öğrendikten sonra kapısını çalıyor ve diyor ki benim gidecek yerim yok. Beni misafir eder misin? O insan da hay hay buyurun içeridir. Abdullah bin Amr onun hangi amelinden dolayı ehli cennet olduğunu anlamak için bunu yapar.
Ve Abdullah bin Amr içeri girdikten sonra yemek yer, namaz kılarlar, uykuya geçerler. Abdullah bin Amr içinden diyor ki, acaba gece saat kaçta kalkacak? Nasıl zikredecek, nasıl gözyaşı dökecek, nasıl Allah'a yakarışta bulunacak? Hep bunu merak ediyor. Bizden farkı nedir? Sonra bir bakar ki adam gece rahat rahat uyuyor. Yalnız sağa sola dönünce Allahu Ekber diye tekbir getirerek dönüyor. Sabah oluyor, sabah namazı okununca kalkıyor. Beraber namaz kılıyorlar. İkinci gün yine hakeza. Abdullah bin Amr o cennet ehli olarak Peygamber Efendimizin müjdelediği o insanda kendilerinde olmayan bir amel arıyor. Nasıl bir amel işledi ki ehli cennetten birisi bu insan? Ve ikinci gün yine aynı şekilde bu insan yine geceleri sadece sağa sola dönerken sadece tekbir getiriyor, Allah diyor. Ve hiçbir e, ders tarifesi gibi şeye kalkmıyor, gözyaşı dökmüyor, ağlamıyor, zikir yapmıyor gecenin bir kısmından sonra sabah namazı okununca kalkıyor, yine namaz kılıyorlar. Üçüncü gün de yine aynı. Abdullah bin Amr sabah olunca diyor ki, kardeşim ben affet. Sen üç gün içeri girmeden önce Peygamber Efendimiz cennet ehli birini görmek isteyen varsa şu gelen adama baksın dedi. Üçünde de sen içeri girdin. Ben de merak ettim ki acaba bu insan nasıl bir amel işliyor? Nasıl zikir yapıyor? Nasıl gözyaşı döküyor? Hangi duaları okuyor diye merak ettim. Ondan seni rahatsız ettim. Gördüm ki senin bizden farkın yok. O zaman o Medineli kişi diyor ki, ey Abdullah diyor, ben asla hiç kimseye kin gütmem. Benim gönül dünyamda kine yer yoktur. Hiç kimseye, bana buğz edene de kin gütmem, benim yüzüme tükürene de kin gütmem, bana kötü söyleyene de kin gütmem. İkincisi de hiçbir kimsenin malını kıskanmam. Allah bana ne taksim ettiyse onunla yetinirim. Başkalarının çok malından dolayı onları kıskanmam, onlara kahretmem. Evet kardeşlerim, Allahü Teala Hazretleri adeta biz müminleri cennete dahil etmek için bizden güzel ameller arıyor. Allahü Teala Hazretlerinin bize karşı, müminlere karşı bu hoşgörüye layık olmaya çalışalım. El Fatiha.